Başladık mı? Ne meğerem şeydir bu sadakat. Sadakat sır saklamak mıdır? Sessiz kalmak mıdır? Kıyametin kopacağını bile bile ölüm gibidir sadakat. Pazarlığı olmaz. Bir kere çizgiyi geçtin mi yoktur dönüşü. Ne umutlar fısıldarsa fısıldasın sana, hayat çeker gider, sadık kalmaz sonunda. Ama kötülük öyle mi? Sözler verilir, sözler unutulur. Gün gelir, ihanet eden sadakat ister. Sadaka gibi verilmez sadakat. İsteyen hepsini ister.
Aramızda ayrılmış bulunmaktayım.
Sevdiğine sadık kalan adam, kendinden vazgeçebilen adamdır.